Merhaban.
Merhaba. My husband Turkey.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dayız. Bugünümü sizin için vlog çekmeye ayırdım. Umarım video hoşunuza gider. Akşama kadar video çekip bunu on beş yirmi dakika olacak şekilde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. iki saattir video girişi yapmaya çalışıyorum. Bir türlü olmadı. Kameram çok kötü, kusura bakmayın. Size bu olanaklara rağmen en güzel görüntüyü sunmaya çalışıyorum. Selam arkadaşlar kanalıma. Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Selam. Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda
Two thousand years later.
ekstra olarak bu videoda Malezya hakkında on inanılmaz gerçekten bahsedeceğiz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Fazla lafı uzatmadan idmana başlayalım. Daha sonra çıkıp şehri Kuala Lumpur'u keşfetmeye başlayacağız. Keyifli seyirler. İdman bitti şimdi. Ee, dışarı biraz yağmurlu, göstereceğim onu sizlere. Dışarıda saatlerdir yağmur yağmaya devam ediyor. Benim için çok kötü. İşlerim tamamen aksamış durumda. Ee, size kesinlikle bir şey yansıtmayacağım. Olmadı. Bu vlog iki günlük olacak. Yani siz Malezya kültürünü bu videoda öğrenmeye devam edeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Ee, şimdi krizi fırsata çevirerek yağmurda birazcık havuz keyfi yapacağım. Malezya'da büyük oranda Çin kökenli halk yaşamaktadır. Bu sebepten ötürü bazı asansörlerde, binalarda veya alanlarda dört rakamı kullanılmaz. Sebebi ise dört rakamının telaffuzunun Çince'de ölüm kelimesine yakın olması. Genelde dört yerine üç A veya farklı semboller kullanarak dördü ifade ediyorlar. bir, iki, üç, üç A gördüğünüz gibi bir, on iki, on üç. Şurada gördüğünüz gibi üç A. Hostelim de burası işte yirmi altıncı katta. Ee, bir önceki videoda zaten burayı tanıttım. Ee, bu videoda sadece manzarasını göstersem yeterli. Bu şekilde hostelde e, ücretsiz bir şekilde kahve alabiliyorum. Şimdi yarı gezgini bekliyorum. Birlikte çıkacağız. Ee, bileklik satmaya gideceğiz beraber.
Gün boyu yağmur yağdığından dolayı hiç çekim yapamadım maalesef. Akşam oldu. Hostelden çıkıp satış yapmaya gideceğim. Ee, yanımda bir tane de Yarı Gezgin diye birisi var. Ee, onu da size bu videoda tanıtacağım. Onun dışında şöyle bir matım var artık. Bunu da neredeyim ben Abdullah'tan aldım. Ee, onun da YouTube kanalı var. İkisinin YouTube kanalını da açıklama kısmında veriyor olacağım. Sağ olsun matımın olmadığını bildiği için e, ve kendisi Türkiye'ye gittiği için matını bana verdi kullanmam için. Ee, benim de ihtiyacım vardı çünkü burada Decathlon'a gittiğimde mat yok yani benim istediğim tarzda. Yarı Gezgin geldiği zaman dışarı çıkıp e, birlikte satış yapmaya gideceğiz. Maddi açıdan dünya turunu nasıl gerçekleştiriyorum bunu görmüş olacaksınız. Yarı Gezgin geldi. Şimdi hostelden çıkıyoruz. Burada Asya'da çoğu market yirmi dört saat açık. Onun dışında satış yaptığımız yere neredeyse vardık. Kolumdaki bilekliklerden satacağız şurada. Ee, bu şekilde ben geziyorum. Yarı Gezgin neden yüzünü kapattığını birazdan açıklayacağız ama şu anda ilk başta e, tezgahımı göstermek istiyorum. Şöyle Malayca'da ben bir gezginim, işte bileklik satarak dünyayı geziyorum e, yazdım. Ondan sonra burada İngilizce e, dünya turu ve YouTube hesabımın reklamını yaptım. Şöyle isimler yaparak e, para kazanıyorum. Nasıl para kazandığımla ilgili, bunun detaylarıyla ilgili apayrı bir video yapacağım zaten. Kim bu yarı gezgin?
Ben, bu yarı gezgin benim. Ben kimim? iki bin on altı yılında yola çıkmış, daha doğrusu mesleğinden istifa edip yola çıkmış bir gezginim. üç dört yıldır bileklik satarak, yine bu tarz ve kendi yaptığım bileklikleri satarak gezmeye çalışıyorum. Yani merak ediyorsanız beni de şurada bir yerde herhalde Azat ekler, oradan bakabilirsiniz.
Eğer merak ettiyseniz yüz bin abonede yüzünü gösterecekmiş. Ee, kanalını kartlar kısmına ve açıklama kısmına bırakıyorum. Arkadaşlar bu şekilde gezmeyin. Kimi zaman gerçekten aç kalıyorsunuz. Biz dün sadece beş ringgit para yaptık. Ee, bugün bakalım şansımızı deneyeceğiz. Tezgahı yeni kurduk. Ee, dışarıda az kişi var gün boyu yağmur yağdığından dolayı. Tezgahı doldurduk. Say merhaba.
I, I think uh, Okay, okay, okay. なんか渡された。なんか渡された。意味わからん。
Okay, okay. Okay, say merhaba.
Merhaba.
<laughs>
My husband Turkey.
Merhaba.
Başka bir şeyler var galiba.
Tentang cinta diputus suamimu, ditinggal suamimu, jangan curhat denganku, no comment aku.
No comment, itu sih derita lo. Masa bodoh gak mau tahu. No comment, itu sih derita lo. Masa bodoh gak mau tahu. No comment, itu sih derita lo. Masa bodoh gak mau tahu. No comment, itu sih derita lo.
Böyle tezgaha İranlılar geldi. Süper. İsmin çiye? <laughs>
Thank you.
You say what's your
What is your name? Your name?
your name? What's your name? What's your name? <laughs> What's your name? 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 Yusuf. Yusuf. Azad. Azad. Biz de arkadaşımla birlikte burada bileklik satıyoruz. Şurada bir tane YouTuber geldi. yirmi K takipçisi var. <laughs> Bize bebek kaçıncı yaşta yapılması lazım diye soru sordu. Bize otuz deyince on on veriyor böyle. Tezgahı kaldırdık, gidiyoruz. Saat on iki oldu. Bir ilginç bilgi daha mesela size Malezya ile ilgili. Burada kedi köpek çok fazla yok. Ama Asya'da genel olarak çöp sıkıntısı var. Malezya'da da öyle. Ne kadar gelişmiş bir ülke olsa da. Gördünüz az önce mesela bir tane fare geçti altına. Az önce gelirken burada şu köşede bakın bakın nasıl tırmanıyor. Orada da bir tanesi koştu. Ee, az önce gelirken şuraya bir baktım on tane fare dizilmiş. Yani böyle Malezya altyapı problemi yaşıyor.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Şimdi hostelden indim, birlikte şehri keşfetmeye başlayacağız. Onun dışında bu ay kırdığım ikinci tripod. Şöyle çakmakla birlikte denedim. Yapışmıyor. Japon yapıştırıcısı falan bulursam onunla deneyeceğim. Onun dışında şimdi çarşıya doğru yol alacağız ve size göstermek istediğim çok ilginç şeyler var. Selamünaleyküm. Kanka, Japon yapıştırıcısı var mı bunun için?
Bak dün akşam buraya çektim. Yine göstereyim size. Abi bu ülkede büyük bir çöp problemi var ya. Ha bu nedir ya? Hani güzel yanlarını gösteriyorum evet ama bunları da göstereceğim abi. Kimse kusura bakmasın. Yani sürekli böyle. Plaza Lowyat diye bir yere geldim. Burada her türlü elektronik cihazları bulmanız mümkün. Terima kasih. Gördüğünüz gibi Asyalılar çok tatlı insanlar. Böyle çok yardımseverler. V R'da gittikçe popülerleşmeye bas- başladı. Yeni dünyaya, elektronik çağına ayak uydurmak. Ops. beş katlı bir alışveriş merkezi. Her türlü elektronik cihazlar burada mevcut. İkinci el, sıfır, her türlü cihazı bulabiliyorsunuz. İsterseniz buraya apayrı bir video çekmek istiyorum. Merak ettiğiniz cihazlar varsa mutlaka yorumlar kısmında bana belirtirseniz onları çekmeye daha çok özen göstereceğim. Böylelikle Malezya'da elektronik fiyatları ne kadar bunları görmüş olacağız. Bu ülkede vergiler Türkiye'den çok çok daha az olduğu için telefon fiyatları Türkiye'nin yarı fiyatına kadar düşebiliyor. Ben buraya tripod almaya geldim. Çeşit çeşit tripodlar var. Şöyle benim tercih ettiğim tripoda kadar. Bunun hem fiyatı düşük. on beş ringgit, yaklaşık üç dört dolar bir şey yapıyor. Ve kullanışlı da aynı zamanda, ağır falan. bir dolar dört ringgit yapıyor. Birazcık cüzdanı açmak gerekirse Malezya'nın para birimi hakkında konuşmak istiyorum. bir ringgit dört lira yirmi beş kuruşa tekabül ediyor. Şu anda iki bin yirmi üçün Ramazan ayındayız. Şurası beş ringgit. on Malezya ringiti. Bu da kırk üç lira yirmi, kırk üç buçuk T L'ye denk geliyor olması lazım. Şöyle elli ringgit var. Malezya'da elime geçen en büyük para yüz ringgit. Bu da yaklaşık dört yüz yirmi beş T L'ye denk geliyor. Malezya temelde üç etnik gruptan oluşmaktadır. otuz üç milyonluk nüfusunun neredeyse yüzde altmış biri Malay kökenli halktan, yüzde yirmisi Çin kökenli halktan ve yüzde onu ise Hint kökenli halktan oluşmaktadır. Geriye kalan kısmı ise farklı etnik gruplara mensuptur. Şu anda yağmur yağmıyor. Ama <laughs> insanları görüyorsunuz. Şemsiyeyle geziyor. O kadar sıcak ki buralar. Petronas İkiz Kuleleri bin dokuz yüz doksan sekiz yılından iki bin dört yılına kadar toplam altı yıl boyunca dünyanın en yüksek ikiz kuleleri olarak geçiyor. Şu anda ise turizm ve alışveriş merkezi olarak kullanılıyor.
Bir diğer madde ise burada Malay kökenli halkın Müslüman olma zorunluluğu var ve istenildiği takdirde İslami mahkemeye göre de yargılanabiliyorlar. Malezya temelde şeriatla yönetiliyor fakat çok fazla etnik grup olduğundan ötürü yasalar genelde çok esnek ve herkes dilediği gibi yaşayabiliyor. Gördüğünüz gibi herkes dilediği gibi yaşayabiliyor. Budist rahipler, keşişler burada fotoğraflar falan çekiyor şurada gökdelenlere karşı. Hiç sarı karpuz gördünüz mü? Bakın ablamız satıyor orada. Burası bir pazar girişi. Hemen yukarıda şöyle Malezya bayraklarını görebilirsiniz. İçeri girelim bakalım, bir tur atalım. Şu yeşil muzları bazen haşlıyorlar ve e, tadını beğenmedim. Siz de geldiğiniz zaman Asya bölgesinde deneyebilirsiniz. Abi şunu kim yer ya? Bu nedir abi? Bu çürümüş ya. Oo, şunlara bak.
Yes, brother.
Hı hı.
Ini bro.
Ini mango siapa punya?
Değişik. Aa, şunu hep görüyordum. Acaba gördüğüm şey mi? How much this?
Yeah. How much you like?
Hmm?
How much you like?
I little speak English.
Oh, speak English. Okay, fifteen ringgit one kilo. And discount just for you.
Fifteen.
Yeah, discount just for you. Three ringgit, twelve ringgit, one kilo.
No, I want just test. One, two, three, how much?
Three fish.
Huh?
Three fish.
Three, three.
Three fish. One ringgit. Three fish.
One ringgit.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Bye.
Sürekli görüyorum, hiç test etme şansım olmadı. Merak ettiğim meyve buydu tam olarak. Hmm. Şu an o kadar zorlandım ki bir şeye benzetmek için. Çok tuhaf bir meyve. Geldiğiniz zaman siz de deneyebilirsiniz. Malezya'da bir pazar daha bayağı gidiyor. Ama ben geri döneceğim, işlerim var şu anda. Daha sonra umarım çarşı pazar gezme şansımız olur. üç tane aldım diye benimle dalga geçti ama bak bana elli e, ringgit dedi. Burada kilosunu yediye satıyorlar. O şurada bir yerde. Ufak tefek işim vardı. Toptancı bulmam gerekiyordu. Maalesef aradığım şey burada yok. Biraz daha gezeceğiz. Oha, çocukluğumun oyuncağını buldum. Bunun adı Tetris değil mi ya? Aha.
Hayda. Ne oynardım be bununla. Her ne kadar devletin başı kral olsa da siyasi partiler Malezya'da kraldan daha önemli kuruluşlardır. Malezya tam bir sömürge ülkesi. bin dokuz yüz elli yedi yılında bağımsızlığını ilan edene kadar birçok ülke burayı sömürmeye çalıştı veya sömürdü. Malezya'nın tarihi bölgenin stratejik konumu nedeniyle birçok ülkenin ilgisini çekmiştir. on beşinci yüzyılda Portekizliler Malakka Sultanlığı'nı ele geçirerek Malezya'nın batı kıyılarına yerleştiler. Daha sonra Hollanda Doğu Hindistan Şirketi on yedinci yüzyılda Portekizlileri Malezya'dan kovarak kontrolü ele geçirdi. İngilizler on dokuzuncu yüzyılın başlarında Malezya'ya gelerek sömürgeci bir güç haline geldiler. bin dokuz yüz kırk ikide Japon İmparatorluğu Malezya'yı işgal etti. Ta ki bağımsızlığını kazandığı bin dokuz yüz elli yediye kadar. Malay hükümeti neredeyse her konuda yüzde altmış birlik Malay kökenli halka pozitif yönde ayrımcılıklar yapıyor. Örneğin Malay kökenli biri bankadan kredi çekmesi diğer insanlara göre çok daha kolay. Veya okul için burs alması da diğer insanlara göre öncelikli. Batu Caves yani Batu Mağaraları Hindistan dışındaki en popüler Hindi tapınağı olarak geçer. Malezya yasaları gereği Müslüman erkeklere mali durumları iyi olması koşuluyla aynı anda dört kadınla evlenmesine izin veriyor. Bugün on beş kilometre yürüdüm. Aynı zamanda size, e, gün boyunca video çekmeye çalıştım. Aşırı yoruldum. Şu anda ter içindeyim. Yaklaşık bir saat sonra çıkıp tekrardan iş yapmam gerekecek. Biraz, e, yarım saat kırk beş dakika dinlenmem gerekiyor. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi eğer elektronik fiyatlarını merak ediyorsanız, e, bana hangi cihazı hangi cihazı merak ettiğinizi aşağıda yorumlar kısmında eğer yazarsanız özellikle o cihazları çekmeye çalışacağım. Onun dışında şu anda hostelime geldim. Hostel kültürüyle ilgili bir video var kanalımda. Ee, merak edenler için de onu da kartlar kısmına koyuyorum. Ee, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. O da çok keyifli bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Ve kanalıma aşağıdan abone olarak macerama katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.